Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta maç atacağım. Yani dükkanda ücretsiz bir şey varmış, hemen bakalım. Ha. Jeton katlayıcı, tamam. Evet. Çıkalım. Yeni etkinlikler bir sürü. Power Play. Ha. Ya da hangisini oynasam? Ben çok... Dur bir dakika ya. Bir dakika, Brawl Pass. Görevlerden yeni ne var? Bir maç kazan, büyük oyunda. Tamam. Nani ile yenerim zaten. Yani olursa. Ya keşke ben olsaydım. Ay, Barley burada çok sıkıntı ya. <laughs> Barley çok sıkıntı ama. Abi Barley çok sıkıntı ya. Oğlum Barley. Hem de fena sıkıntı. Nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi. Kaybolsun. Beni çalılıkta göremez zaten. Şanslıyım birazcık. Yoksa şu an ölmüştüm. Aha! Sıkıştırdık, çok iyi. Öldüm ben. Hadi. Oğlum ya. Yenemedik bence bunu. Çünkü fena oldu. Aa, yenemeyiz bunu abi ya. Ben olsaydım içinden geçerdim onların. Yani iki etmezdim vuruşu. Vuruşum iki etmezdi, iki. Yenemedik ya abi, bırakın savaşmayı ya. Nasıl oynuyor?
Ben bundan hesaplaşma oynuyorum ya ben. Hesaplaşmadan Nani ile herkesin içinden geçerim ulan. Kimse kimse yenemez hesaplaşmada Nani ile beni. Abi robottan kaç ama. Daha iki yükü. Edgar'cığım. Hep bedava karakterleri alıyorsunuz. Ne var bunda? Bende de var Edgar. Herkeste var Edgar. Herkeste. Ya Edgar'ın bir tek kötü yanı çok yakın vurması ya. Yakın vurmasaydı çok iyi olacaktı. Ama Mortis'ten bile şey vuruyor. Yakın vuruyor. He, akıllı. Nani'ye karşı hiç şansım yok. Abi ya. Ya. Bir de sıkıştırdı. Sıkıştırırsa <laughs> benim suçum değil. Allah. Oğlum ya. Ama altı kupa iyidir. İyidir, iyidir. Ben bir Dynamike, bir Dynamike istiyorum. Kaç gündür kasıyorum kupamı. Boya gelecek de, Tike gelecek de, 8 bit, Emz. Sonra kupa yolu 50.000. En son kupa yolu 50.000 değil mi? 50.000, 35.000. Oha yani. Yani ve ne seçsem, ne seçsem. Seçsem, seçsem. Ben Edgar ya da Nani arasında Colt
Too pretty for pain.
şaka ama götte. Bu arada söylemeyi unuttum. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böylece beni çok sevindirirsiniz. Ron and Green. Oh ya.
Oh no. Sıkıyorsa gel lan bu. Senin koltuğa karşı hiçbir şeyin. Koltuğa karşı hiçbir şey yap. Oha. Abi. Yani evet. Bismillah. Oğlum arkadaş olalım diyorum. Bir de arkadaş olalım diyorum. Üstüme ulti kullanıyor. Manyak ya bu. Manyak satıyor hemen ya. Böyle aldatıcılara inanmayın arkadaşlar. Bir dakika. Ne var ne var ne var ne var? Ya bakın. Nani'nin elindeki bileğindeki bileklikle gösteriyorum bir de. Nani'nin elindeki bileklikle
Wham bam, here comes Pam!
bir dakika ya. Değişmiş mi lan bu Pam? Ha, daha yeni fark etmiyorum. Doğrudan. Değişmişti. Doğru. Ha doğru bak. Bakın. Nani'nin
Let's go have a look-see.
şu bilekliğindeki aygıt yani şey demirle çarkla yani Pam'in
Come to mama!
göğsündeki çark aynı.
Repair, reuse, recycle.
Bu da bir bilgi size. Hadi girelim bir daha oyuna.
Let's go have a look-see.
Let's go. Nani çok iyi bence. Çünkü robotunu kontrol internetin çekmemesinin sırası mı? Vallahi sırası. Kostümünü almış. Bende de var lan. Bedava lan o kostüm. Herkes de var. Bot bence ya. O. Oğlum alsana.
Bu Nani'nin, bakın Nani'nin gülücüğü hem Tara'nın hem de Barley'in gülücüğüne benziyor. Bakın. Gördünüz mü? Hem Barley'in hem de Tara'nınkine benziyor. Tara'nınki böyle değil ama Barley'inkine çok çok benziyor. Sprout. Bir şey yapabileceğini mi sandın lan? Oğlum sen Sprout'sun. Sprout. Oğlum. Ne yapıyorsun? Hakikaten ya. Taramalıya bağladı. Bot lan bu bot. Allah robot seni. Ultimi de kullanmak istemiyorum ki. Robot öldürecek o zaman beni. Abi kaç bebe. Bebelak robot. Seni öldürürüm lan. Mermim bitmesi. Allah. Ya bomladık. Ya nasıl yeniliyorum? Oha yani. Edgar'a nasıl yenildim Edgar'a? Edgar bebeğine nasıl yenildim?
Let's go have a look-see.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yani hesaplaşmada ya kupa kasmaya çalıştık ama çok yaramadı. Yaramadı nedense, yaramadı. Yaramadı. Bu tarz daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size bir de bir şey söyleyeceğim. Bu tarz eğlence ya da dışarıda video çekmemi istiyorsanız kanala abone olun ve yorumlara yazın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.